Kim altı yaz o zaman.
Ben şuraya iniyorum.
Helal olsun.
Kafamı çarptı.
Evet.
Kafam çarptı.
Longbow buldum.
Sağa indim.
Alamadım.
Adamlar yanımda. Cengiz Görkem.
Ben hiçbir şey yapamam. Ben yokum bu arada savaşta.
Böyle bir şey var mı Efe?
Yok.
Yapacak kafam çarptı.
Niye oraya indin?
Kafa oğlum duymuyor musun?
Tepede Cengiz adam.
Kırdım onu.
Kuyu yapıştırdım. Bombalı beni fena.
Efe altın var ha, dikkat et. Efe burada adam Efe.
Geldim. Mermim yok ama.
Oradalar gel. Zırh basıyor. Aynen.
Düşürdüm.
Kapıda. Kopyaymış.
Ana bütün mermimi boşa bitirdim ya. Ama <laughs> buradalar.
Millet. Ses duyuyorum ama millet yok.
Oğlum korktum, öyle sıkılır mı?
Aşağıda aşağıda ipte.
Geliyorum.
Bak bak aşağıdalar.
Tepede de var galiba.
Gel sakin sakin oynayalım. Efe fullen istersen bir de yolu.
Nereden sıkıyorlar oğlum?
Oğlum bir yerden ses duyuyor.
Şurada ya şurada şurada.
Yok yok, yakında da ses var.
Şunun arkasındalar.
Tam altımızda, evet tam altımızda.
Altımızda ya. İnelim mi?
Kırdım birini. Kaydakini kırdım. Skopum yok ya. Ne oluyor oğlum aşağıda?
Bir canı var birinin.
Ananı.
Geldim yanına Gökhan.
Sola kaçtı adam.
60 kırdım.
Tamam öldü o ya.
Ana
Hangi şey?
Bilmiyorum ben bambuzoz oldum.
evden sıkıyor Efe, senin evde biri var.
Ben aşağı atladım.
Bu da değil.
Korkudan.
Ya kaçtı bir yere ya.
Evi bir sürü evi bıraktım, alın oynayın.
Bro benim light'ım var da şey yok.
Oynarım ben.
Ne o? Sel yok sel.
Al attım iki tane de sel. Ya başka da selim yok zaten. Tamam. Oğlum nereye uzadılar kanka? Aa burada. İki kişi. Bir canı var. Bir canı var. Bir canı yok, yarı canı var. İki kişi. Yarı canı var birinin.
Bomba var Cengiz, gelemiyorum.
Tamam.
Ne yaptın lan, bitirdin mi onu?
Dans et, dans et, üstüne dans et. Pusuyorlar. Dedim ben ya.
No, sakin ol.
Kanka böyle bir pusu var mı ya? Uzadı yukarı doğru, şuraya doğru uzadılar.
Bak bak bak.
Nerede?
Aslar falan atıyor kanka, delirirsin
46 vurdum beyler.
Yukarı çıkmaya çalışıyorlar.
ya.
Ne yapıyor? Oğlum o nasıl bir oynayış?
Tecrübeyle mi sıkınca bu? Salak ha. Aa başkası sıkıyor ona.
Gidek buradan ya, boşa boşa şey yapmamıza gerek yok bence.
Arkasından mı?
Dede yaklaşalım.
Evet evet o içeride galiba başkası sıktı, bilmiyorum.
Diyorum.
Pusu var galiba. Bir canı var Efe, bir canı var Revenant'ın.
O göremedim ki adamı ya.
Kaçıyor kaçıyor, bir canı var şurada arkada. Bak bak kaçıyor.
Daha yeni geldim ben.
Nereye gittim be amına koy.
Ha?
Düşürdüm.
Evet.
Örümcekleri mi kestik bu adamı öldürdükten sonra?
Çatışıyorlar lan orada. 50.
Şu evde var, dikkat edin.
Kırdım lifeline'ı.
Oğlum hiç skopum yok ya. Şu drop'u alak mı ya?
Arkada arkada gidiyorlar, arkadan gidiyorlar. Şuradalar bak bak aşağı kayıyorlar.
Ben de drop'a gidiyorum.
Göremiyorum ki amına koyayım.
120. Bangalore 120.
Ben göremiyorum orayı. Şurada adam.
Bak bak şurada şu.
Efe yalnız.
Revenant ultisi gidik. Şunun içinde de Efe şuraya atsana.
O farklı grup var lan beyler.
İki grup var orada, evet.
Hayır bu evin arkasındalar oğlum.
Onlar oraya kaçtı işte.
Evet oğlum orada var. Q vuruyor buraya bu arada.
Bak bak çıktı.
Ha? Ben vuramadım ya.
Bak Efe tepeye çıkıyor. Kırık.
Oğlum havok buldum lan.
Efe çıkan kırık.
Görüyorum da vuramıyorum açımda. Aa şu aşağıdan sıkıyor sana. Aşağı bakıyorum. Yok.
Bak o da çıkıyor.
Kırmızı kutu olacak gel.
Kırdım. Ben kıramadım lan. Vurdum niye kırılmadı?
Şurada adam var. Bak Bangalore, Efe Bangalore.
Bu içeride çatışıyorlar.
Yok, köşede kaldılar lan Efe, onlar ultisi mi?
Yok yok kalmadı çıktı.
Ya çıktım buradan.
Aha hepsi burada. Merdivende.
Bak eve gidiyorlar.
Burada kırmızı kutu olacak bak gelmeniz lazım buraya.
Geliyoruz geliyoruz. Efe yürü Efe.
Açamadı kapıyı lan. Şu evde var biri.
Gökhan arkan geliyor. Şu aradan çıkabilirler. Orada grup çatışıyor.
Tamam. Şurada içeride de vardı grup. Kırmızı kutu oldu.
Aç bakayım.
Koyayım.
Açamam adam karşı evden bak.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Oğlum dibimizde dibimizde. Arkamız gelecek.
Kırık lifeline.
Kanka. Ben bu kutuya...
Geliyor lifeline.
Nereye geliyor?
Aşağıda buradaydı.
Şuraya gittiler, şuraya gittiler. Ay iki grup çatışıyor. İki tane kırık var. Hadi lan aç artık.
Tamam. Ya bak da Peacekeeper'ı verseydin oğlum.
Peacekeeper Havok'u alıyorum. Havok'u aldım. Bıraktım yere Peacekeeper'ı.
Ha.
Başka bir şey var mı? Sen Spitfire'la Longbow alayım o zaman.
Al bro ben de bombaları falan selleri topluyorum.
Beyler burada yukarı çıkıyorlar.
Bekle 2 saniye geliyorum.
Bana light lazım biraz ya.
Biri kırık sayılır. Oğlum evin çatısına bir çıksam var ya, dur bakayım. Çok fena çatışıyorlar.
Ha doğrusunu bu lan.
<laughs> Doğrusu bu lan.
Altımdalar, altımdalar.
Gördüm ama bak bak. Doğrusu değilmiş ki o.
Burada var. Burada düştü biri.
Oğlum sola at sola at abi sola at sola at.
Neresi?
Şurada ben pingledim bak. Onun arkasında bombaladım orayı.
50. Bombalıyorum ben de.
Hani oğlum ulti attım araya.
Hop fena big net big net big net koş koş.
Şurada. Kırık.
Bende. Kırdım.
Arkamız geliyor galiba.
Oğlum şunları gelin de öldürek la.
Geldim.
Geldim.
Kırdım birini daha.
Tepem tepem.
Lan nerede gerçeği amına koyayım?
Düştü tepe tepe tepe.
Bu gerçeği.
Oğlum yanımız yanımız. Düştü.
Düşürdüm onu da. Kaldırıyor kaldırıyor.
Tepede son.
Kırdım.
Öldü.
Helal hadi daha.
Diğer grup geliyor. Efe sen hadi hiçbir şey yapmıyorsun.
Yapamadım.
Ultile ultile evi.
Ya ultra bombalıyorum evi, bombalıyorum bombalıyorum.
Oğlum bomba. Ultim yok ki.
Fena bir bomba attım. Aa bomba adamın kafasına
İçeriden çıkıyorum.
Q'm fena vuruyor içeriye.
çarptı. Kırdım. Koş koş koş. İçeriden giriyorum. Kırık, iki kırık, iki kırık.
Birini düşürdüm. Bir canı var birinin.
Ha, kaldırıyor, bir canı var, bir canı var, kaldırıyor.
Düşürdüm arkan Görkem.
Geliyorum.
Kırdım.
30. Aşağı indi.
Çatıya çıktı.
Ha çatıya mı çıktı?
Hayır çatıya çıktı. Burada burada çatıda.
Kırık.
11 vurdum.
Öldü.
Helal.
Gel beyler şu kapıdan.
Başkası sıkıyor.
Koruyabiliyor musun? Çabuk söyleyin.
Ben bakmıyorum şu an.
Hayır ben göremiyorum.
Uzak biraz Görkem. Koruyabilirim de uzak yani.
Ben Cengiz'in yanına doğru gidiyorum. Cengiz beni vurmasan Cengiz koruma ateşi.
Görkem sana doğru geliyorlar. Kayanın arkasındaki kırık sayılır.
Sağ mı sol mu?
Sağında. Dur şu an tam bakacağım şu anda.
Bana göre.
Şu an gözükmüyor. Şu an şuradalar Görkem. Şuradalar arkandalar.
Tamam tamam gördüm. Kayınca haber ver.
Zırh basıyorum.
Tamam çabuk bas ama.
Zırh basıyorum görmüyorum.
Vuruyorlar.
Görkem kayanın tam arkasındalar. Kırdım.
Kırık biri daha kırık.
Efe.
Canı var.
Gel bize doğru. Aynen ben bakacağım sana.
Canları bayağı az bu arada, oynayabilirsiniz. Bayağı vurdum.
Görmüyorum smoke. Senin ultinin smoke vardı.
Tamam.
Tepeden iniyor.
İniyor bak aşağı. Bak kayada kayada kayada
Oğlum buradalar mı lan bunlar? Dur
Şurada şurada
kayada.
bakayım.
şurada.
Aha.
İniyorlar.
Kaçıyorlar.
İniyor iniyor.
Bir tanesi kaldı orada.
Görkem sağında da grup var dikkat et.
Bakın bakın tam üstündeler.
Evet görüyorum.
Sağım var bir tane. Bir tane burada var.
Evet evet dikkat et.
Lan arka geldi.
Bu burada var.
Ya Cengiz bu ne burada?
Değil ama.
Yanımız.
Ne arıyor orada ya?
Oo ya ağır ya bu arada ya.
Şuraya gitti. Yedik yedik. Cengiz içine gelmeye çalışıyorum Cengiz.
Gel bana ultinin içine.
Öldürüyor beni.
Görkem bunlara puşla bunlara puşla Görkem.
Beni öldürüyor. Beni öldürüyor.
Kırık abi biri. İki kırık abi. Düşürdüm ben de birini. Abi öldürmesin beni abi. Helal.
Hemen sapla.
Bro.
Q Q Q.
Yok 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 10 saniye.
Ne? Tamam. Kaç saniye?
1 3 5.
3 mü 5 mi?
3.
Buk. Heh.
Aşağıda aşağıda Görkem adam.
Q attı. Aa ya Q attı. Mavi lan adam.
Mavi lan. Evet.
Bir canı var.
Gidiyorum ona.
Bomban var mı? Git git koruyorum.
Ay yanımda. Hemen.
Hatta vuramadım.
Niye yumruk atıyorsun oğlum adamı?
Yanlışlıkla. Görkem soldan geliyor. Görkem soldan geliyor.
Abi kırık o. Abi sol ve sağ var.
Ultin var mı?
Sağ ya da sol oynayalım. Var.
Atsana şuraya. Şuraya.
Tamam. Gel oyna direkt ya. Kırık abi. Keşke vursaydın oğlum biraz. Kırık adam. Öldüm ben. 2'ye 1'sin, arkan geldi.
Oğlum oraya ulti atmanı bekliyordum.
Okey. Bu safe geldi tamam.
Ben çıkıyorum.
Niye oğlum? Öyle bir şey mi var lan?
Hayır oğlum ölüyorum yani.
No.
Safe vuruyor.
Ha sen ben işte şey adamın senin ultin var diye orada tamam.
Burada durdursana şeyi.
Onun ultini kır diye atladım.
Onu çok yapıyor bu arada.
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Silah yok ki.
O wingman'i ver, o wingman'i al al direkt ver. Ver wingman'i ver, wingman'i ver.
Ya of. Al al.
Eyvallah.
Kırık sayılır biri.
Nerede ki?
Neredeler lan?
Nereye gitti?
Atsana.
Nasıl abi o 6 oyundan sonra niye bir anda Octane <laughs> sandım ben kendim?
Hı hı. Buraya aşağı düşerim ben buradan ha.
Şaşırmam ha.
Önümde.
Yok ya.
Oğlum abi içeri nereden gir?
Kırdım.
Nereye gittin ama ya?
Bana koyayım. Kanka madem böyle neyse sikerim.
Lan ne oluyor? Anasını Diğeri de buradaydı oğlum.
Uçtu uçtu Revenant bak ileride. Wolf vuruyor.
Lan adam yanımda, adam yanımda. Oğlum öldüm ya.
Öldü Efe ya. Yapacak bir şey yok burada. Ama buraya kadar mücadele etmem bile büyük bir olay bizimle.
Geliyorum lan Efe.
Fena ultiledim ama ibneleri yanıyorlar. Cengiz çabuk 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 öldürüyor. Kanka nasıl oyun gibi şimdi bak ha.
Tamam kaldıracağız, sakin ol. Abi geldin mi?
Unutun.
Efe'nin kutusunun üstündeler. Biri kırık.
Neydi o zaman?
Ben ultiyle a**larım ama. Aa zip attılar lan Cengiz'e.
Ülke bana zip attı da bundan gelmeye götü yok bence oğlum. Evet. Ülke Pathfinder kırık.
Tamam attı.
Yarı can. Kaçıyorlar lan.
Biliyoruz.
Buradaki açı değiştirmeye korkuyorum. Aa arkalandılar abi.
Evet arkandalar.
Şurada birine. Lag var.
Şimdi ipi ben kullanıyorum Efe.
<laughs> İyi oldu. Tamam sen
Buraya yardıma.
Geliyorum bekle. Şey basıp geliyorum.
beni alsana, yanındayım.
Kaldırdı ama.
Çünkü Efe'yi alıyorum.
Oğlum ne oluyor burada? Abi gelmen lazım buraya.
Geliyorum da Efe'yi aldım. Burada aşağıda. Kırık.
Öldürürsün herhalde, gelmiyor.
Evde.
Lootluyorum oğlum ben.
Abi loot'a bak bana da ya.
Of
Kanka bir şey söyleyeyim mi
Oğlum
of of.
harbi?
yanınızdayım, beni kaldırsanız ama.
<laughs>
Bir saniye versene.
Allah'ınız yok ya.
Loot çek.
Yok abi oynamayacağım, ben ölürüm.
Direkt loot'a kaldırıyorum bak seni bro.
Oğlum adam beni loot'a kaldırıyor Görkem.
Gel gel.
Gitme gitme.
Kraber benim zaten onu konuşmaya gerek.
Tamam bir tane elendi zaten.
Adamlar
Öldürek direkt ya.
evdeler. Dur bakayım bir bomba atayım.
Alıyorum Big Nate, Big Nate. My...
Bu evde. Evet.
Kırdım bir daha.
Var mı onlar?
Bak şeyden çıktı.
Hayır dışarıda.
Çatıda var oğlum, çatıda var.
Kırdım birini. Daha kırdım. Birini daha düşürdüm.
Oğlum nerede amına?
Çatıya çıktım arkadan. Ben de son. <laughs> Arkalarından çıktım.
Ne yaptınız oğlum ya?
Oğlum bir şeyde çatışıyorlar. Bombalar alıp gelin.
Tepede evet.
Ben adamlardan bomba almadım.
Ben de almadım. Gidiyorum ama.
Ya şuraya bir bomba iyi giderdi işte. Git ben de ultiyle geleceğim.
Benim de burada bomba yok.
Önümde. Ya koyayım yarı ya çık önümden ya.
Dedim ama ultiyle geleceğim diye. 5 bir canı var onun.
Düştü biri.
Helal. Bir tepeden sıkıyor, dikkat edin.
Solda suda.
Evet.
Kırık. Yarı canı var.
Bir canavar lan.
Evet.
Swap attı, swap attı. Bir canı var. Armor'un da şeyinde bir canı var.
Tepe sıkıyor, tepe sıkıyor bana.
Sen niye bunları sıkmıyor kanka?
Ulti bastım.
Aynı
Oğlum ben de
Ne?
grup mu gerçekten?
anlamadım. Hayır, şimdi sıkıyorlar.
Oğlum tepenin bir canını bıraktım lan.
Düşürdüm.
Beyaz oğlum tepe.
Düşürdüm birini.
Al işte ezik ibneler. Ben amına bu ben de atamam bu. Direkt öldürdüm adamları iki vuruşta.
Aa, altımda.
Peacekeeper'mış ya. Dur dur.
Ben multi attım oraya.
Lootluyor.
Bekle ama Kraber'ım var ya.
Kırık sayılır.
Nerede?
Aşağıdalar.
Olmadı mı?
190 190 bir canı var. Bir canı vardı.
Ananız.
190 vurdum.
Şu at sınıfı işte.
Al bro, senin için şöyle bir şey yapayım.
190 at 190 daha.
Düşürdüm birini.
Ama laf edenler utanır mı sanmam.
Düşürdüm birini beyler ben.
Tamam 190 vurdum da işte.
Kaldırıyor.
Geliyoruz oğlum.
Burada bende. Kaldıramadı. Düşürdüm.
Evet, sana ulti attım.
Yarı canı var.
Geldim.
Rezliyor, rezliyor. Rezliyor. Görkem rezledi.
Tamam.
Ya ne oluyor?
Kanka hadi
Bir canı var lan.
Öyle mi?
dilenme ya.
Ya?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Hakkını verdim he.
Hakkını da verir ha.
3 kere 190 vurdum abi.
Tamam, bir şey demedim fark ettiysen.
Hayır. Galiba sniper benim işte ya.
Yok yok. Evin içinde ses duydum galiba.
De diğer grup. Aa beyler beyler.
Evin içinde galiba ses duydum.
Beyler beyler ben.
Tam bakıyorum.
Suya bakabiliyor musun? Vuracağım.
Bakıyorum.
Kırdım.
Düştü.
Açtık ya bunu.
Yok düştü. Ha, bu mermimi onu harcamıyorum, öldürürsünüz değil mi?
Arka sıkıyor.
Başka biri sıkıyor ona. Bov var burada.
Burada burada burada.
Alırım baba bu arada. Kraber istiyor mu?
Burada.
Olur.
8 mermili.
Tamam.
Ama nasıl oynuyordum ya? Neyse al hadi.
Oyna oğlum ikisinde.
Biraz da sen oyna. Oynayayım mı harbi mi?
Oyna.
Harbi ya.
Nereden sıkıyor oğlum orada?
Ya bu sağda adam düşürdüm. Bunu niye öldürmedik ya?
Ya şuna bak ya. Hayırdır oğlum sana.
Onu bir çıkar oradan. Aha.
Bir de sağdaki düşürdüğümüzü öldürmedik.
Ama koyayım çok yakında. Soldakini.
Soldakini.
Sen gidiyordun.
Sonra bov çeki kaldım. Sonra sen Kraber'a gel dedin.
Lan.
Yakın yakın yakın.
Kaldırmış kaldırmış.
Oğlum ölüyorum. Kaldırmayı bırak.
Ağzına sıçtım. Eve geliyorum.
Ben Q var mı?
Yok şu an kırdım.
Ben de eve geleceğim bu arada. Amına koyayım.
Ona big nade.
Ben çatıdayım.
Kim yanıyorum. Bana yardım et.
Düşürdüğümüz adam kalkmış bu arada.
Niye öldürmedik ki onu ya?
Tower geldi yanımızdan. Bir şeyler oluyor lan etrafımızda var şu an.
Q hala mı yok ya? Oğlum adam çatıda.
O yok. Gel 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 aşağı gel aşağı gel aşağı gel eve gel eve gel.
Bro eve gel eve gel eve gel.
Oğlum mermim boşa gitti ya. Refleks sıktım amına koyayım.
8 saniye 8 saniye. Kapıları tutsanıza.
Oha. Kapıları tutun.
Kapıları tut kapıları.
Burada burada burada.
Oğlum adam geldiler geldiler.
Biz ne diyoruz sen ne diyorsun kanka?
Bet basacağım, bet basacağım.
Ben kaldım bombayı yiyeceğim.
Alt geldi. Ya oğlum kapıyı niye tutmuyorsun ki Efe? Var mı bir açıklaman ya?
O tek attı. Pompalıyla. Lan mal kapıyı tutuyordum. Burada buraya açtı.
Adam birisi kapıdan çıkıp beni vurdu ama.
Kırık. Oğlum kapıyı harbiden bak kapıya geç diyorum.
Bak gördün.
Kapıda değilsin ya.
Değildim bu arada kapıdan. Kaydı var.
Al ilk kapıdan açıldı ki ne yapayım?
Oğlum önümdeki kapıyı tutsan.
Hayır oğlum geç bak benim tuttuğum kapıya gidiyorsun.